Hop bir anda uzman seviye nonogram. on dört, on sekiz, on dokuz. O zaman bir firimiz var abi. on dördüncü burasıysa buradan başlar. Şöyle dolar mı burası? dört olsa hocam zaten buraya garanti geliyor bu. İşte burada son mu orada mı son ona bakacağız. Alt taraf yirmiymiş. Bunu direkt kapattın. O zaman bunu buraya koydun ya. Ama üst taraf hala belli değil. Oha oğlum en alt ne öyle? bir, iki, üç, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burayı da tam vermiş. üç tane koydun. sekiz çekeceksin. dört, sekiz, bir, bir, bir. Garip garip şeyler yapmış. Burayı komple vermiş. Burayı vermiş. Burayı vermiş. Burayı vermemiş. Burası değilmiş. Burasıymış. Birden sonra üç varmış. Bunu böyle kapattık. bir, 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 bir. Aa, başka neyimiz var? Burası birmiş. bir, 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 bir. Şurası üç, şurası üç, şurası da dörtmüş. Zınk zınk zınk. Çok mu temiz başladık? Ne oldu ya? Şurası çarpıymış. Şurası üç olduğuna göre şurası ve şurası çarpıymış. Şurası çarpı, şurası çarpıymış. Böyle bir başlayış olmuş. dört desek şuradan kalanları çarpı yer abicim. sekiz maksimum oraya gelir. Hatta şu da kapanır abi. O zaman burası bir olduğu için üstte bir gelmeyeceği için buralar kapanır. Hmm, bakalım başka. Ha, şu ikinci sıraya geçelim. Bu ne oğlum? Hepsine bir diyor. Şunun üçünü halledelim önce. Kapattık, kapattık, kapattık. Ee, birler kapanmış hep. Şurası olmuş lan bu. Buradan gelir, buradan da buraya mı gider? Şunu fazla mı attık? üçe üç, üç, altı. E altı abi yedi, sekiz. altı, dört lazım değil mi? Oğlum iki taraftan da bir tane versek olmaz ki. yedi, sekiz oldu gerçi lan. beş, sekiz, on lazım. Tamam abi burası okey. beş komple şuraya kapattık.
Ee, üçe iki diyor. Orayı kapattık. bire üç diyor. Kapattık. üçe dokuz diyor. altı, sekiz, dokuz. Zınk zınk zınk. Buraları da kapatmış olduk. Şurası sekizmiş. yedi. Ne yaptım lan ben? Şunu kapattıktan sonra dur oğlum, o ne? Ona sekiz diyor. Tamam, sekizi çıkartalım. Bir sıkıntımız yok. Şurayı da hemen elimizdeymişken yaptık abi. Ee, altı diyor. üç, dört, beş, altıyı kapattık. Ha, şuraya sekiz diyorduk. dört, dört, bunu kapattık. Dördüncüsü şurası kesin dolu oluyor. üç, birmiş. Burası yedi olmuş. dörtten üçe kadar çekeceğiz. Hop, buraya yedi yaptık. Hop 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 hop. bire üç mü diyor? Aynen bire üç diyor. Şunları üçe tamamladık. Kapattık bunun burasını. Burası komple kapalı. iki demiş kapalı, iki demiş kapalı. Şunlara şöyle yalandan bir tık attık. Şu yedi kapanmış, onu kapattık. Ee, dört olacaksa buraya gelmez. Bunu kapattık. Şuradaki iki çıkmış, onu kapattık. Hmm, oradan da bir şey çıkmazcık. Şuna altı demiş. iki, beş. Şurası altı ne olursa olsun da olacak. Bir de şuralarda olacak. Aynen, şunları da yazdık. Oo, orada bir on dört varmış. on dört nereden itibaren doluyor? on, on beş, on dokuz, beş tane boşluk. Neyse, şu ortayı kesin dolduruyoruz zaten. on iki oldu. on iki, on dörde, on dörtte. Tamam, böyle kalsın burası. İki tarafa da gidebilir şu an. on ikide. Hatta burayı çarpılayacağız. Tamam, şimdi oldu. üç bir demiş. Orası üç mü bir mi iki mi belli değil. üç olsa bile şuraya yetişmez. Kapattık o yüzden. Çok da bir şey etkilemiyor ama olsun da. altı oraya sığmayacağı için altı buradan başlamış. Onu gördük. Hemen zınk diye kapattık. Ee, bir birden şurası altıymış. üç beş sonuncuyu bilmiyoruz. Şurası ikiymiş. Sonrası üç desek dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. Son karesi nereye gelecek belli değil. Şunu sekize tamamladık. Ee, Başka başka şunların hepsi kapandı. dört mecbur şuraya kaldı. üç, dört bunlar kesin dolu abi. Sağına mı soluna mı bilmiyoruz. Baktık baktık baktık. Başka nelerimiz var ellerimizde? Ellerimizde iki, dört, beş. Her türlü altı burası olur abi. iki, dört, iki, üç, dört, beş, altı. Oraya daha dokunamam. Şurası üç olacağı için üçten fazlası kapatılabilir. Maksimum iki yukarı veya iki aşağı gidecek zaten. Şurası ikiymiş. Bir tane daha tik attık. Şuraya o zaman bir tane daha çarpı attık. O zaman şuraya bir tane daha kare attık. on üç yaptık orayı. Sadece sonuncusunu bilmiyoruz. Bu arada şurası neymiş ya? bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ha, orada hiçbir şey belli değilmiş. iki, bir, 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 iki. Şuna bakalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Orada da hiçbir şey belli değil. Niye böyle garip garip sayılar atmış bu ya? Aa bak şurası birmiş. biri üstte yazamam zaten çünkü ikinci kare dolu. O zaman üç, dört buradan başladı. Onlar oradan başlayınca bunlar da kapandı. Başka da bir sik olmadı. Şurası ikiymiş, onu öğrendik. E bir iki de burada varmış zaten. Orayı da kapattık. E şuranın ikisi çıktı. Onu da kapattık. üç, beş şunlar kapandı. Sadece altıncısını öğreneceğiz. Um, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çarpı bir olabiliyor. Ona dokunamam. Bu, şurası kesin dolu olacak ama devamını biliyor muyum? iki çarpı üç çarpı üç çarpı iki. Orası kesinlikle üç olacak. Çünkü ikiden başlatırsam sığmaz oraya. O zaman burası da kesin üç olacak. Şu işaretli yer iki onun yanında olacaksa zaten böyle olur kanka. Son bir tane iki kalır arada. Şurası iki oldu. iki, altı diyor. Şunu doldurduk. iki, dörde kadar çıkar bu. üç, beş oldu. üç hala firar. Aa şu birmiş ama. Şunları kapattık. Buranın üçü çıktı. Buranın ikisi çıktı. Gerisine bir şey diyemem. Şurayı sekiz yaptık. iki, bir diyor. Aa, o bir mi iki mi bilemem. Şuradaki altı çıkmış.
İkinin diğer ikisi de çıkmış. Sonrası üç ise burası kapalı. iki, üç. Orayı da komple bitirmiş olduk. Şuradaki üç çıkmış, onu hemen kapattık. Ee, altı olduğu için şurası kapandı. Şurayı beş yaptık ve kapandı. Tırırırım, tırırırırım. Şurası kaçmış ya? altıymış. Şunu şuraya kadar getirdik. İkisi buradan çıktı. üç burada. Zınk zınk kapattık burayı. İkisi varmış. Bunu buraya koyduk. iki, bir. Hmm, bu bir mi iki mi? Bu iki kanzi çünkü bunu kapatmam lazım. dört demiş. üç, dört. Ee, üç olacak. Şunları kapatabilirim. Şu kesin kapalı. Aa, şurada bir şey var. Bak şurada bir iki yakaladık. O zaman dört buradan gider. O zaman iki buradan gelir. on buradan olur. üç buradan olur. Um, neyimiz kaldı başka ellerimizde? Şunu kapattık zaten. İki tane bire ihtiyacı var bunun, değil mi? Ha, aşağıya da yapsam yukarıya da yapsam sayacak. Şu altıyı şuradan kapatalım. on buradan kapandı. altı buradan, iki buradan, iki buradan kapandı. Ee, şuradan bir tane kapandı. Sonuncu da buraya gelmiş. Şekilden anlaşılıyordu biraz ama bozuntuya vermedik. Uzman seviye nonogram. Aman tanrım. Aman tanrım. Hadi hayırlı uğurlu olsun yeni videomuz.